Sözünü gel söyle. Çocuklar. Demin ne yaptı kızım anlat. Bu ne yaptılar buna sana? Evet. Heh.
Öğretmenim demin ben şimdi soru yazıyordum tahtaya.
Heh.
Soruyu yazdım. Çocuklara ben kendim cevapladım.
Heh.
Tahtaya teker teker çıkarttım.
Heh.
Öğretmenim anlatsınlar diye, anlasınlar diye, diğer çocuklar bazı kişiler anlamıyor diye anlatsınlar dedim. Oradan şey diyor ki Burak yok ben bugün başkanım, yok sana not verelim, yok şöyle yaparım, böyle yaparım. Ben burada ders anlatmaya çalışıyorum. Herkes kendi aleminde. Ben böyle başkanlığı nasıl yapayım şimdi? Ben bir günde 70 soru yazdım ve bu soruları size anlatmaya çalışıyorum. Hepsini size anlatmaya çalışıyorum. Siz de anlayın, siz de yapın, siz de yazılıdan yüz alın diye. Ama siz beni dinlemiyorsunuz. Orada Hamza bir şeylerle uğraşıyor. Burada Hüseyin'le Atalay beni dinlemiyor. Kavga ediyor. Ben ne yapayım böyle? Ben nasıl başkanlık yapacağım? Ben kendi aklımla, hakkımla yüz aldım. Hep kendi hakkımla yüz alıyorum. Evde çalışıyorum. Sizin de yüz almanızı istiyorum. Bakın hala orada Fatmalı bir şeylere bakıyor. Beni dinleyen var mı? Ben burada ağlıyorum. Ben size bir şey öğretmeye çalışıyorum ama sizin yaptığınız şeye bak. Ne yaptınız bu? Ben de bu sınıfın başkanıyım. Sizin de olmanızı istiyorum ama siz böyle yapıyorsanız yani yazıklar olsun size.
Aferin.
Başka bir şey de demeyeceğim.
Aferin kızım. Aferin.
Öğretmenim ben bir şey diyebilirim.
Aferin. Alkışlayın. Alkışlayın.
Bir tane.
Aferin. Aferin. Aferin çocuklar.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle yavrum sen. Sen de al.
Arkadaşlar öğretmen beni ben fakirim diye başkan yapmadı.
Gel.
Neden beni başkan yaptı? Ben çok istiyordum. Mesela Havva başkan, Beyza Nur başkan yaparken ben merak ediyorum. O yüzden yaptı öğretmen. İstiyorsanız bırakabilirim. İkinci dönem yapmayabilirim. Gösterdim, bir daha da göstereyim. Bakın hala yırtık. Ben bu okula gelirken ayağım ıslak geldim. Baktım ıslak mı kuru mu diye baktım. Derya'nın botu ne kadar güzel. Onu almışlar. Benim annem babam alamıyor. Babam çalışıyor, inşaatın 5. katından düştü. Ölecekti. Parmağını da kesti. Biz çalışalım, okuyalım diye ekmek parasını çıkartmaya çalışıyor. Parmaklarını kesti hep. Parmakları kanadı. Yani bu sizin yaptığınız insanlığa sığar mı İsmail? Sığar mı Burak? Sığar mı Atalay? Sığar mı? Söyleyin, cevap verin şimdi.
Aferin kızım. Aferin yavrum.
Cevap verin, sığar mı?
Sus.
Havva Başkanı üzdüğünüz kadar beni de üzüyorsunuz.
Sus.
Benim şu an kalbim, içimde ateş var Atalay, üzüyorsunuz beni.
Herkes bana suç atıyor.
Ben sana suç atmak istemiyorum.
Sus. Sus. Oğlum. Evet. Tamam.
Atalay, senin baban tamam. Fabrikada çalışıyor.